Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber fiyonklu lastikli bir toka yapacağız. Mutlaka mağazalarda görmüşsünüzdür. E, fiyatları bana göre biraz yüksek. O yüzden e, evdeki malzemelerle beraber kısa bir sürede yapacağız. E, şimdi benim elimde böyle kullanmadığım bir eşarp vardı. Şöyle bir tane e, fiyonk için aşağıda ölçülerini veririm. Bir karton kestim. İğnem, ipliğim, yine makinede yapmayacağız. Elimizde yapacağız. O yüzden e, makinesi olmayanlar da rahatlıkla yapabilir. Şimdi beraber kesmeye başlayalım. Bu arada bir de şöyle küçük bir lastiğim var. Dediğim gibi ölçülerini aşağıda videonun açıklama kısmına yazarım. Şimdi beraber başlayalım yapmaya. İlk önce fiyonk kısmını keselim. Eşarbın tersini aldım. Yani iç tarafını aldım. Şimdi fiyonk olan yerden iki tane keseceğiz. Şöyle koydum kartonumu. Kalemle çizeceğim. Zaten kenarlarından dikeceğimiz için kalem çıkmayacaktır. Ben biraz daha böyle bol alıyorum çizerken. Biraz daha etrafından. Yani tamamen kartonun kenarından sıfır almıyorum. Biraz da dikme payı bırakacağım. Eşarp olduğu için bu arada biraz kayıyor çizerken. İkincisini çiziyorum. İkincisini de çizdik. Şimdi bunları kesip hemen geliyorum. Arkadaşlar fiyonk olacak yeri kestim. Şöyle görüyorsunuz. Şu an biraz komik durabilir. Bunları kenara alalım. Bir de elli santim uzunluğunda on santim genişliğinde bir parça daha kestim. Bununla da lastik kısmını yapacağız.
Lastiğimin boyutu bu arada on yedi ya da on sekiz santim olmalıydı. Dediğim gibi bunları aşağıya alt kısma yazacağım. Şimdi dikme kısmına geldik. Görüyorsunuz çok basit aslında. Kesimler yapıldıktan sonra aşırı basit. Şöyle içteki mat kısmı dışa gelecek şekilde dikeceğiz. Ben buradan dikmeye başlıyorum. Bu biraz kaygan bir kumaş olduğu için ilk kısmı biraz sıkılıyorum. Bir de çok hafif şöyle şu kadar bir pay bırakarak içten doğru dikelim. Dediğim gibi kaygan bir kumaş, sonra açılmasın. Arkadaşlar dikişin son kısmına geldik. Şimdi az önce de yaptığım gibi kaygan bir kumaş dediğim için burayı da sağlamlaştıracağım. Ben şimdi tek kat dikiş gittim ama siz sağlam olsun diye çift kat dikiş de geçebilirsiniz. Burayı sağlamlaştırıyorum. Lastik kısmı olacak yer bitti. Şöyle tersten düze doğru çeviriyoruz. Lastik kısmımız. Bunu bir kenara alalım. Şimdi geldik kurdele kısmının dikimine. Yine bunları da dış kısımlar dışta olacak şekilde koyacağız. Buranın dikimi size birazcık zor gelebilir.
Buraları dış kısım, iç kısımlar içte kalacak şekilde dikeceğim. Şimdi diktikten sonra da şuralarda bir yerde bir açıklık bırakacağım çevirmek için. Buradan başlıyorum. Yine biraz iç kısımdan dikmeye başlıyorum ve başladığım yeri de ilk önce bir sağlamlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, fiyonk kısmını da diktim. Şöyle görün diye yaklaştırayım. Umarım netliyordur. Biraz böyle içten diktim ve şurada boşluk bıraktım çevirmek için. Bakın böyle olacak. Bir ütü gerekirmiş gibi sanki. Ben bir ütü yapıp hemen geleceğim. Arkadaşlar ütümü yaptım, geldim. Bir ütü bastım düzgün dursun diye. Şimdi şu açık kalan kısmı dikeceğiz. Orayı da şöyle şurayı hafif böyle çok hafif içe katlayarak diğer tarafı da öyle dikeceğiz. Ben bunu dikip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın fiyonk kısmını da diktik. Şöyle ayırdığım yeri de dediğim gibi çok hafif içe katlayarak dikin. O iplikler çıkmasın. Fiyonk kısmını da diktik. Şimdi bunu kenara alalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldi sıra lastikli olan kısma lastik geçirmeye. Bir tane çengelli iğnemi aldım. Şimdi ben birbirine dikeceğim iki parçayı. Siz istiyorsanız şöyle bir düğüm de atabilirsiniz. Ben bu sefer düğüm atmayacağım. Lastiğimizin dikişi de bitti. Nasıl diktiğinizin bir önemi yok. Sadece sağ şu dikiş kısımlarını içe doğru alın. Şimdi geldik en önemli yerine.
Şurayı arkadaşlar, şurayı kestiğimiz kısımlarını şöyle içe doğru bir katlayalım önce. Sonra da katladığımız kısmı diğer tarafın içine sokalım. Şimdi benim kestiğim yerin bir tarafında iplikler çıkmadı. Kenar kısmıydı. Şimdi bu tarafın içerisine soktum. Eğer sizin kestiğinizde bu tarafta da iplikler varsa onu da yine bu şekilde içe kıvırarak birbirine dikebilirsiniz. Bunu dikerken yalnız önce şu dikiş yerlerinin içte kalacak şekilde olmasına dikkat edelim. Bakın, gerçekten elde dikildiği de belli olmuyor. Şöyle lastik kısmımızı yaptık. Şimdi bakın, dikiş kısmı burada ortada aldım. Sadece bir düğüm atıyorum. Bu kadar. Şurada biraz fazla bir ipim kalmış. Onu alayım. Bakın gördünüz mü? Çok sıkmayın da. Arkadaşlar tokamız bitti. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Öyle büyük paralar vermenize gerek yok. Gerçekten yapımı çok basit. Ben zaten mağazada ilk gördüğümde hani bunu yapabilir miyim diye düşünüyorum. Ee, dikiş makinenizin olmasına da gerek yok. Elde dikerek gayet güzel bir şekilde tokamızı yaptık. Ben şimdi bunun e, farklı kumaşlardan birkaç e, desenlisini daha yapacağım ve gerçekten yazın elbiselerimle e, tatlı bir e, kombin yapıp giyeceğim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen e, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, Motifhane adında bir Instagram hesabım var. Oraya da e, abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.